Evet.
Başladı.
Baş.
Şimdi ben bir
Buraya düşsün mü?
telefonum buradan bakayım.
Niye dik yayın yapıyorsun ki?
Dik değil. Hem YouTube Shorts hem normal yayın.
Ha, bak dediğim gibi Eren Bora. Yani şöyle yanlardan kırpıyor.
Ne oldu?
Anladın mı? Ben yokum. Aha.
Şimdi normal yayın şöyle.
Ama kend... Aha, dur.
Short.
Mesela kendimi şuraya alırsam ama. Burada görünürüm bak.
Ne yapıyorsun abi?
Yayın şeyini yapıyorum da.
Kendini küçültmen lazım biraz. Sağ üstte al biraz daha.
Şu an iyi değil mi?
Çok ekranı kapatıyor ya. Ya da
Ama şöyle bak. Bu dikeye bak. Buna göre yapıyorum ben.
dikeye bakıyorum. Biraz daha yukarı ittir ya.
Mesela dur bir. Dur bir dakika. Şu iki dakika Valorant Polygon'a bir gireyim. Bir şey yazsana Eren bir çete.
Bir dakika, ne yazacağım?
Hemen yazayım. Ya.
Ha, çalıyorum şifreyi.
Veremezsin ki. Nereden biliyorsun zaten.
Biliyorum ki zaten.
<laughs> Yazdın mı? Tamam. Buraya gelmiyor.
Yaz.
Okey.
Neyse yayını beğeneyim de. Artsın beğeni.
Short videosu nasıl peki Eren?
Ona bakamam bekle. Bir telefondan girip bakayım.
Ha, şu an bilgisayarda dikey ama değil mi?
Evet, yatay benimki. Şu an yatay izliyorum ben sana. Normal yayın açtın ekran.
YouTube'da mı?
Evet.
Ha şey bilgisayarda mı demek istedim ya.
Evet. Şimdi telefondan YouTube Shorts'tan bulman lazım yayını.
Dur önce bir direkt keşfetten bakayım. Şu an normal görünüyor, tamam mı? Short'tan bulmam lazım. O zaman şöyle yapalım.
Şunun sesi sıfırlayayım, bulayım ben şimdi. Buradan canlı.
Bence Mert diyelim. Şöyle yapalım. Bence Mert. Ben buradayım. Okey.
Tamam, çıktı direkt.
Shorts. Shorts diyelim. Short değil nasıl bulacağım ki ben kendi yayınımı?
Orange, what are you doing bro?
Ee, Short'ta nasıl bulabilirsin?
Tam canlı diyelim.
Bak size selam verdi orada yazıyor ya. Onu mesela Short'tan yazdım ben. Ya attım direkt.
Ha şu an sen short'tan izleyebiliyor musun?
Evet. Ama bilgisayardan değil telefon.
Short'u nasıl buldun?
Ee, ben şöyle şu YouTube Shorts'u açıyorsun alttan ana sayfanın yanında zaten.
Ha burada.
Sonra orada videoyu durdur canlı yap.
Tamam.
Ben de direkt sen çıktın zaten abone olduğum için.
Canlı yaptım. Aa ben çıktım harbiden. Aha oldu lan. Vallahi çıktım.
Ona göre ayarla.
Yani şey mi, normalde hem seni takip edenler izleyip izleyebiliyor hem de Shorts'ta kaydırırken insanların önüne çıkıyor.
Aynen, aynen öyle.
Heh.
O, o yüzden böyle yaptık.
O iyi o zaman.
Şu poligona bir gireyim bakayım.
Poligona gir be abi.
Oğlum ekran ne kadar parlak.
Değil mi?
Yazılar okunmuyor o derece.
Neyin yazıları? Ha alttaki.
Yayın ekranı çok parlak.
Beyaz yazılar var ya.
Normal değil de işte D C yayının.
Ultim hazır.
Ultim hazır.
Önceden.
Bence normal ha Eren Bora.
Yani bakalım.
Bak mesela adamın yanındayım böyle.
Oyna biraz.
Bir dakika. Bir tık küçültebilirim aslında. Şöyle yapsam. O değil lan. Ne diyorsun Eren? İyi gibi sanki. Ha,
İyi no, short da iyi şu an. Şey de iyi. Sadece ramplar gözükmüyor.
he, roundlar gözükmüyor aynen.
Mayın.
Bir de direkt short'tan kırpıp şey de yapabiliriz. Yani güzel de olur. Video olarak da paylaşılır bu arada. Böyle mesela on numara gözüküyor şu an. Roundları göremiyoruz. Olsun.
Short ayrı. Normal videoyu ayrı ayarlayamıyor mu kamerayı?
İşte onu yapamıyorum. Baktım da YouTube ayarlarından. Yani şunu keşke öyle yapsaydık. Yani öyle bir öyle bir seçeneğimiz olsaydı keşke.
altı kişi izlemiş. üç beğeni oldu. dört kişi düştü. Dur ben bir bakayım.
Şu an altı kişi izliyor. dörde düştü aynı. Anca böyle oluyor dediğim gibi. Böyle yanları kesiyor, short olarak paylaşıyor. O yüzden bunun ayarı da yok. Böyle olacak mecbur. Bilgisayardan izleyen beni böyle ortadan izleyecek. Ne olacak ki böyle izlese? Hiçbir şey olmaz bence.
Dediğim gibi tek skor gözükmez.
Ne olacak ki böyle izlese? Siktir et böyle iyi.
Yayın iyi şu an. Bakayım şu an YouTube Short'tan da yazayım. Ha geldi, biri geldi hatta.
Bro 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 bro. Sorry sorry. Kimi öldürdüm ben ya?
Tamam işte böyle iyi. Böyle bundan sonra böyle yapalım yayını. Tamam mı Eren? Şu an en iyi seçenek bu gibi duruyor yani. <laughs>
Umarım beni öldürmezsin dostum. Aramızda kavga çıkar.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Hatta bu arada çok kaliteli duruyor. Sanki böyle Kick'te yayını bırakınca bir tık kalite arttı gibi hissettim. <laughs> Neyse tamam.
Motherfucker bro.
Yayını kapatıyorum.
Kapat.
Yayın konusunda okeyiz değil mi?
Yani iyi oldu öyle.
Bence de böyle millet short kaydırırken bizi görsün yayın yaptığımız. Gelsin izlesin.
Başlıyor da ayarlarız herhalde abi. Bir şey buluruz ya.
Tamam o başlığı ayarlarız. Dur. Kapatayım bir yayını. Canlı yayın bitecek.